Şu anda Buraya Ne Oldu serimizin ikincisinde İş Bankası binasının önündeyiz. Bu yapının yerinde eskiden ne vardı? Bunu konuşacağız şimdi. İş Bankası binasından önce burada Yusuf Şar Konağı adında bir yapı vardı. Yusuf Şar Konağı. Yusuf Şar kim? bin sekiz yüz altmış yılında Lübnan'da Maruni Dürzi iç savaş çıkıyor. Bu iç savaş üzerine Marunilerden bir kısmı Konya'ya göç ediyorlar. Yani ülkemize gelen mülteciler var ya şu anda. Bu göçten çok daha önce aslında eski bir göçe şahit olmuş oluyoruz bin sekiz yüz altmışlar itibarıyla. Maruniler buraya geldikten sonra şehre yerleşiyorlar. Benim anladığım kadarıyla buraya gelen Maruniler varlıklı Maruniler. Nereden biliyoruz? Ee, Mimar Muzaffer Caddesi üzerinde onlardan kalan, günümüze ulaşan bir takım eserler var, evler var günümüze ulaşan. Bu evlerden bir tanesi de işte şurada gördüğümüz İş Bankası binasının yerindeki Yusuf Şar Konağı. Yusuf Şar zengin bir Maruni, buraya geliyor ve ev yaptırıyor. Daha sonra burada bir banka açıyor. Açtığı e, bankaya Konyalılar bir hayli itibar ediyorlar. Hatta e, benim araştırmalarıma göre Türkiye'deki en önemli ve ticari hacmi en yüksek olan bankalardan ikincisi gibi görünüyor. Yusuf Şar Konyalılardan çok ciddi miktarda para topladıktan sonra pılını pırtısını toplayıp İstanbul'a gidiyor. Konyalılar e, çok ciddi bir dolandırıcılıkla karşı karşıya kalmışlar. Bu yapıyı biz fotoğraflarda görebiliyoruz. Konya fotoğraflarının zaten ekserisi Alaaddin Tepesi üzerinden çekilen fotoğraflar. Bu fotoğraflarda bu aksın hemen başında yer alıyor. Daha sonra Yusuf Şar İstanbul'a gittikten sonra onun e, çocukları tarafından burası Konya Belediyesi'ne kiralanıyor. Belediyenin binası olmadığı için efendim e, belediye orayı, yani buradaki yapıyı kiralamış oluyor böylece. Yıllarca belediye binası olarak hizmet verdikten sonra da o bina tekrar yıkılıyor ve günümüze şu karşıda arkada gördüğümüz yapı ulaşmış oluyor böylece.